Ben Kerem Yalçın, İstanbul Üniversitesi Elektrik Elektronik Mühendisliği mezunuyum. Yönetim kurulu üyesiyim ve Elektromarketim E-Ticaret Direktörüyüm şu anda. Elektromarketim 1995 yılından beri Yalova'da hizmet veren Ümelsan firmasının yan kuruluşudur. Elektromarketim aslında teknoloji çağını yakalamamız için kurulan bir şirket ve kurulduğundan beri de sektöre öncülük eden bir firma. Ümelsan olarak biz Türkiye'deki fabrika ve tersanelere ürün tedariği sağlıyoruz. Elektromarketim olarak da tüm Türkiye'ye e-ticaret hizmeti vermekteyiz. Ürün yelpazemiz çok geniş. Elektrik, şalt, otomasyon gruplarından hırdavat, bahçe, aydınlatma gruplarına kadar binlerce ürün kategorimiz mevcut. 75 bine yakın ürün yönetiyoruz şu anda sitemizde. Bence kendi görüşüm, ne iş yapıyorsanız yapın, istediğiniz sektörde olun, o sektörün gerekliliklerini öğrenmeniz gerekiyor ve farklı sektörün gerekliliklerini ve yeni teknolojilerini öğrenmeniz gerekiyor. Ve en önemlisi de bunları kendi karakterinizi katarak işinize entegre etmeniz gerekmekte. Ben bunun devamlı ve başarılı olacağına inanıyorum.